Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir soru çözüm videosu ile karşı karşıyayız. Yukarıdakilerden hangilerinin asit yağmuru oluşumunun azalmasında olumlu bir etki göstermesi beklenir? Bireysel taşımacılık yerine toplu taşımacılığın yaygınlaştırılması. Bireysel taşımacılıktan toplu taşımaya geçildiği için kullanılan araba sayısı azalır. Kullanılan araba sayısı azaldığı için atmosfere salınan gaz miktarı daha da azalacaktır arkadaşlar. Yani karbondioksit salınımı azalacaktır. Elektrik eldesinin termik santrallerini yaygınlaştırarak yapılması. Termik santrallerin çalışabilmesi için arkadaşlar kömürler yakılır. Kömür yakılırsa havaya karbondioksit salımını arttırmış oluruz. Yani bu asit yağmurunu arttıran bir etmendir. 2'yi eledik. Fabrika bacalarından filtre sistemlerinin kullanılmasıdır. Arkadaşlar filtre sistemi kullandığına göre atmosfere zehirli gazların salınmasını engelliyordur. Bu da asit yağmuru oluşumunun azalmasında olumlu bir etki gösterir. Yani cevabımız 1 ve 3'tür. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.